Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız ve kazı kazan yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 5 tanecik kazı kazan yapacağız şu an. Hemen göstereyim arkadaşlar kazı kazanları. Şuradan hemen yaptım bir tanesini arkadaşlar. Arkadaşlar 25 elmasa sizce bu iyi mi yani? 2 bu klon kaleci. Yani bilmiyorum. Boşuna paramı veriyorum ama yani. Arkadaşlar bu arada öbürkü videoya bayağı bir şey gelmiş. Bayağı kişi izlemiş. 63 kişi, 3 tanecik de like gelmiş. Arkadaşlar bakın 1 milyon elmas yazıyor ya orada. Ona inanmayın yani. 1 milyon elmasla size vermeyecek o. Bana güvenin bak. Verdiği şey klon kaleci arkadaşlar. Ama da slot falan da verebiliyor ama bugün slot da vermedi. Verdiği şey tek bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Ben şu an oynuyorum ama denemek için yani. Bakın arkadaşlar. Sakın oynamayın yani. Abi ben bak ne verdiğini söyleyeyim mi size? Bak bu sadece 25 elmas alıyor. Ama şimdi ne vereceğini söyleyeyim. Lav kafayı veriyor. Lav kafa bende yok zaten. Arkadaşlar yani bu ne alakalı bir şey bilmiyorum ama çok kötü şeyler verdi ne? Ben denemelik oynadım size göstermek. Ya bu arada 1 liralık falan da oynayanlar var ama 1 liralık yani para alıyor. 25 elmaslı oynayabilirsiniz ama 1 liralık şey para alıyor. Yani bence para yatırmaya gerek yok. Ben o yüzden hiç para yatırmadım yani bu oyuna da. Evet. Gördüğünüz gibi o kadar kazı kazan yaptık. Aldığımız tek şey bu. Alalım ödülümüzü. Yes, vallahi billahi bak. Ben bunu açmış mıyım ben bunu? Aynen. Açmışız da. Bunu nasıl kaldıracağız biz? Hadi nadir paket yapalım arkadaşlar.
Kızıl şeytanla açtık mı? Hayır, açamadık. Şöyle bir tanecik daha yapalım. Ve Mistik Panda'ya kart. Çok güzel. Ve altın taşı tamamladık. 20 tane elmas geldi buradan. Bakın burada şeyler var. Şimdi arkadaşlar bakın size şunu göstereyim. Ben bu slotları neden satmıyorsam satacağım ben bunları. Ama işte belki koyabilirim. Benim slotlarım çok az. Ben slotları biriktirmemişim hiç. Şimdi arkadaşlar. Bakın bu 3 yetenek slotu var bunun. 8 zıplaması var. %40. İşte bu. Yani arkadaşlar bunu mesela buna giydirirsek kaç olur? Bir dakika ya. Bu altın taç. Arkadaşlar çok güzel bir şey bulduk. Altın taça ben bir bakacağım abi. Nerede o? Taç da değil mi? Taç nerede? Arkadaşlar taçların nerede olduğunu unuttum şu an. Bakıyorum. Burası ayakkabı yerim. Ha bu var. Dur. 30 levelde nereydi? Ha pardon, 40 levelde bu. Giydim. İyi mi? Sizce? Ben şimdi bunu şeyde denemek istiyorum asıl arkadaşlar. Paixao'da denemek istiyorum. Paixao'yu seçelim ilk önce. Ondan sonra gelelim buraya. Buradan hemen 40. levele gelelim. Ve bunu nasıl yani? Tamam. Biz de buna deneriz arkadaşlar. Yani deneyemiyoruz. Neden ya? Ben neden denemiyorum? Tamam, buna mı deneriz? Bu 3 level. Bunu hemen deneyelim. Bu arada nerede? Seçelim. Arkadaşlar karakter şapka takamıyor muyuz acaba? Onu sormak istiyorum sizlere. Yani nasıl? Hangisine takılır peki? Acaba hangisine takılır ya? Buna takılır mı? Bu neden takılmıyor yani? Onun açıklamasını almak istiyorum. Tamam, takmazsan takma ya, bana ne.
İlla şuradaki arkadaşlar 55'lik 70'lik şeye mi takmamı istiyor? Bak buna da takılmazsa sinir olacak arkadaşlar. Ha. Giydim. Boyutu hiç atmadı. Evet. Ne işe yarıyorsa çok küçük bir şeymiş zaten. Arkadaşlar böyle. Sizce yani toplam gücüm burada 2600. Bayağı bir karakterim de max galiba. Bu max mesela arkadaşlar. Bayağı da bir karakterim var. Son bir tanecik de maç atalım arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım. Hemen hep Parix'lerle oynamayacağız tabi. Sandık geldi. Açmayacağım ben şimdi bunu. Arkadaşlar bakın. Oynamayın dediğim gibi. Burada maç atalım abi biz. Ben oynadım ha, 25 elmasla iki tanecik buzlama alıyorsunuz. Nada bir tanecik sulat alıyorsunuz arkadaşlar.
Oynamaya çok müsait. Kimin olacak?
Yani bu oyunun sesini kısmıyormuşum. Yani bu bilmiyorum arkadaşlar. 25 elmas boşa verdim bu arada. Yazık oldu. Bir daha vermeyeceğim. Bir daha o kazı kazını yapmayacağım abi. Çok yaptım. Hiçbir şey vermiyor arkadaşlar. Bayağı da bir sulu özel aldım. Yani onu da satacağım da. Belki de koyabilirim bir iki tanesini. O için benim için iyi oldu ama yani max hesaplar için arkadaşlar yani çok gereksiz. Ya benim için de gereksiz ya. Yani bu 25 elmasa oraya yazmışlar. 1 milyon elmas.